Yankı var mı yankı?
Yankı var.
Yankı! Yankı!
Sikerim seni.
İşte başlıyoruz.
Ananı sikim!
Ya abi bu işin raconu nedir biliyor musunuz? Normalde
Ananı sikeyim. Ne oluyor amına kodum?
Kutuna sığmıyor burası değil. Ananı sikeyim. YouTube gitti. Orospu çocuğu işim.
Lan hayır hayır. Yanlış yanlış. Yanlış.
Sevenin
Lan dur lan dur.
Sevenler.
Chat bir şey soracağım. Sigara ne demek?
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak?
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz.
1, 2, 3 cevaplayın.
Evet.
Tabii ki evet.
Senin anan sikişiyor.